Kaç kaç bitti dünkü maç? Kaç kaç bitti dünkü maç?
3-2 abi. 3-2 bitmiş abi.
Kim attı golü?
Abi vallahi kim burada yazıyordu hatırlamıyorum şimdi.
Hem offside hem abicim ne? Ya olaya bak.
22 yaşında adam ya, 22 yaşında. Atar abi, görmüyor 25 metreden attı iki tanesini.
10 maçta bir gol atıyor. Frikikten her kırmızı kart alan iki maç ceza mı alıyor kardeş?
Her kırmızı karta ne oluyor lan? Oh maşallah! Ne lan bu hal? Hadi! Hadi bakayım toparlayın şurayı. 2 dakika kayboluyoruz, alem yapıyorsunuz lan. Bir de dansöz çağırsaydınız. Hadi hadi! Oğlum bu kedinin ne işi var lan burada? Nuri!
Alıyorum
Kovala şunu!
Alıyorum abi.
Hadi toparlayın şu masaları bakalım. Maç kritiği yapıyor. Şunlara bak ya. Ha Bedir koçum söyle. Alev mi söyledi? Tamam kapa. Aç şu telefonu. Aç şu telefonu. Belası açma sen, ben sana yapacağımı bilirim. Şerefsiz.
Enişte!
Nerede o?
Yavaş kızım, yavaş yavaş.
Gel baba.
Bekle kızım.
Ne bekleyeceğim ya? Kıracağım onun kafasını.
Asıl ben kıracağım.
Nerede o?
Kim, Bedir mi?
Ne Bedir'i be?
Eniştem olacak o şerefsiz nerede?
Bilmiyorum ki, şimdi çıktı. Bana da masaları toparla dediydi.
Enişte! Çık bakalım dışarı deli Yılmaz Efendi. Ha? Neredesin? Ben sana göstereceğim kimmiş deli. Neredesin sen?
Önemli bir mesele bu. Sakın onu korumaya çalışma.
Bilmiyorum ki Muzaffer Baba.
Çık bakayım dışarı. Buldun mu?
Yok.
Allah Allah. Yok. Hiçbir yerde yok.
E dedim ya yok diye.
Nuri, eğer buradaysa hemen çağır onu.
Vallahi billahi gitti Muzaffer Baba. Vallahi billahi ya.
İyi ya. Gitsin bakalım. Elbet buraya geri dönecek. Oturur burada bekleriz biz de.
Bekliyoruz burada. Hadi bakalım. Ablacığım.
Abla, nasılsın?
İyiyim Çisil, iyiyim.
Abla iyi değilsin. Görüyorum, ne oldu?
Çisil iyiyim. Bir kahve söyle bana.
Kahve? Ya tamam, kahve söylerim de.
Alev!
Ne oluyor ya?
Ne yaptın lan sen?
Ay!
Ha?
Yılmaz abi ne oluyor ya?
Ne yaptın?
Niye bağırıyorsun ablama?
Çisil yalnız bırak bizi. Ya hadi.
Ne geçti lan eline? Ha? Ne geçti? Gittin bağıra bağıra söyledin de ne oldu? Ha? Ne oldu? Ben sana karımı seviyorum demedim mi?
Karını seviyorsun ha? Madem karını seviyorsun niye benimle birlikte oldun Yılmaz?
Ulan! Hata ettim lan! Hata ettim! Hata!
Hata bir kere olur ya da iki kere. Sen Servet'i sevmiyorsun.
Seviyorum lan karımı ben! Seviyorum!
Ben de seni seviyorum Yılmaz. Nasıl oluyor biliyor musun? Bütün dünyaya yalan söylesen umrunda olmuyor mesela. Utanman, arlanman kalmıyor. Seni ortada bırakıp gittiği için onu öldürmek istiyorsun. Acı çeksin istiyorsun. Ama acı çekince sen de üzülüyorsun.
Öldüreceğim lan seni. Öldüreceğim lan seni. Öldürürüm lan seni. Öldürürüm.
Yılmaz abi! Abla! Hastaneye aramalıyız. Bir hastaneye ambulans arasın!
Yılmaz!
Abla! Yılmaz! Abla kendine gel!
Yılmaz iyi misin? Yılmaz aç gözlerini Yılmaz!